Survivor 2025 devam ederken Survivor 2026 formatı da kesinleşti. Survivor 2026 formatı All Star olarak kesinleşti. Ki takımın kadrosunda da zayıf halka yarışmacıların olmayacağı bir All Star sezonu planlanıyor. Ayrıca eleme formatının hem SMS hem de düello olması düşünülüyor. Ayrıca katılacak ilk isimler de belli olmaya başladı. Survivor All Star 2026'da sakatlanması nedeniyle elenen Turabi son kez All Star'a katılacak isimlerden biri olacak. Ayrıca Instagram hesabından 2026 için sinyal veren Hilmicem beğeni atarak bunu doğrularken, Damlacan sakatlığı tamamen geçmesi durumunda 2026 sezonunda yarışacak isimlerden olacak. Bir diğer isim ise Nagihan Karadere olurken diğer isimlerin kesinleşmese de gelmesi beklenilen isimlerde Nefise ve şimdilerde adından söz ettiren 2025 yarışmacısı Almeda olması konuşuluyor. Sizce Survivor 2026 kadrosunda hangi yarışmacılar olmalı?